Bu da ne Hulusi?
Siren kafa.
Siren kafa gelmiş anneciğim. Kaçalım, kaç kaç Hulusi. Hulusi, ne yapıyorsun anneciğim?
Oyunu oynuyor.
Beraber oynayalım mı?
Hı hı. Ben o.
Hadi diz şunları Hulusi. Diz de oynayalım hadi. Orada.
6.
6 tane mi var? Çok güzelmiş boncuklar, rengarenk.
Hı hı.
Nereden ses geliyor ya? Kapıyı sen mi açtın?
Hı hı.
Neden?
İşte
At hadi. Oo, bayağı yıktın Hulusi. Kaç tane yıktın?
sen 3.
3 tane. At bakalım.
Yıkamadım.
Aa, yıkılmadı.
3 tane atamadım. Atamadım.
Atamıyorsun ki Hulusi. Bakalım yıktı.
Attım 2 tane.
Bir tane kaldı.
Al atalım.
Oo, yıktı Hulusi hepsini.
Sıra sende. Tamam.
Topu getir anneciğim.
Al anne.
Bakalım yıkabileceğim mi? Oo, 2 tane gitti. Getir bakayım Hulusi.
Onlar da yıkadım.
Hulusi, kapıyı neden açtın anneciğim?
İşte
İçeri buz gibi oldu.
bir kapalı tak.
Gel de kapartalım hadi.
Bak ses geliyor.
Bu da ne Hulusi?
Siren kafa.
Siren kafa gelmiş anneciğim. Kaçalım, kaç kaç Hulusi. Kapıyı da kaparmadık, içeri geldi. İçeri girdi anneciğim, ne yapacağız? Anneciğim geliyor yanında, kaç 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 kaç. Kaç annem, kaç kaç, geliyor arkanda anneciğim. Bize doğru geliyor. Ay ne kadar kötü bir şey bu. Anneciğim ne yapıyorsun sen? Siren kafa dans ediyor. Sen de dans ediyorsun. Korkmuyor musun anneciğim? Ay, çekil annem yanından, kaç anneciğim. Dur anneciğim sen. Yanında dans ediyor. Aa, aa. Anneciğim galiba gidiyor. Git siren kafa, gelme bir daha evimize. Git. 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 Vur Hulusi, vur. Anneciğim gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Anneciğim gidiyor. Kapıya doğru gidiyor. Kapıyı hemen örtelim, tamam mı? At arkasından. Boncukları at arkasından. At at. At, vur vur vur. Gitti, git git. Gelme, git. Gel. Gel gel buraya gel Hulusi, gel. Gidiyor, gel gel. Gel. Tamam, ellemeyelim, gitsin. Tamam, gidiyor. Gidiyor gidiyor, gitti. Gitti anneciğim, gitti. Hulusi gitti anneciğim. Kapıyı kapartalım hemen. Kapart kapıyı anneciğim. Kapart kapart. Oh, gitti sonunda. Değil mi Hulusi, gitti. Ay çok korktuk.